İşte Analiz programı olarak Sin Trans Uluslararası Taşımacılığa konuk olduk ve yanımızda Mehmet Sin Bey var. Mehmet Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Sin. 1980 yılında Mardin Yeşilli'de doğdum. 4 çocuk babasıyım. Şirketimiz 2006 yılında resmi olarak kuruldu. Yalnız 1965'ten beri babadan gelme bir faaliyetimiz var. Resmi olarak 2006'da kuruldu. İthalat, ihracat, nakliye sektörü olarak devam etmekteyiz şu anda. Hizmetimiz öncelikle nakliye lojistik usulüdür. Yurt içi gerek yurt dışında Türkiye Cumhuriyeti'ne, Avrupa ülkelerine, Orta Doğu'ya nakliye üzeri taşımacılık yapmaktayız. İkinci hedefimiz olarak da ithalat ve ihracat yapmaktayız. İhracatta 2010 ve 2011'de Türkiye'de ilk 1000 firmasının arasına girdik ve bununla da çok gurur duyuyoruz. Şu anda çalışanlarımız yaklaşık 40 kişi mevcuttur. Bütün şubelerimizde dahil. Çalıştığımız elemanları özellikle dürüstlük, saygı ve cesaretli insanları seçiyoruz. Günümüzün şartlarında taşımacılık 2014 yılından beri maalesef geriye doğru gidiyor taşıma olarak. Bunun nedenleri de Irak'taki durumlar ve İran'daki durumları da baz alalım, Suriye'deki durumlar. Bunu yani o yıllara istinaden 2014 yılından ve 2020 arasında %31 düşüş olmaktadır. Yalnız ihracatta bayağı bir mesafe kaydettik. İhracat güzel ama nakliye sektörü maalesef kötü.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.